Sadece birkaç damla yeterli olacaktır. Ha, aman, bu balık çok büyük oldu. Zoom zoom. Ne kadar tatlı. Cinsi ne? Cinsi? Bu palyaço balığı. Nemo çizgi filmi hatırlıyor musun? Evet, aynen öyle. Aynı balık vardı. Bak nasıl yüzüyordu. Hadi onu besleyelim. İşte bu onun yemi. Hayır, sanki aç değil. Nasıl besleyeceğini bilmiyorsun. Bak böyle lazım. Ya da belki oynamak istiyor. Bizi görüyor mu acaba? Muhtemelen görüyor ama o çok küçük. Biraz daha büyük olsaydı onu seyretmek daha ilginç olurdu. Max, biraz büyütelim onu. Kocaman bir balığımız olacak. Bilmiyorum bile. Hadi deneyelim. Kırmızı zumzuma ihtiyacımız var. Birazcık ama. Tabii ki. Çok az, tamam. Biraz endişeliyim. ZoomZoom iksiri balıklarla henüz test etmedik. Şimdi test edeceğiz. Sadece bir damla gerekiyor. Vay canına. Wow, kocaman oldu. Max, sanırım harika bir fikrim var. Küçük balıkları alıp büyütüp daha pahalıya satarız. Ne dersin? Hayır Niki, aklından bile geçirme. Kaotik sistemlerin stabil olmadığını biliyorsun. Dünyanın düzenini bozabilir. Kelebek etkisi, hatırla. Evet, senin bu halin ile hep parasız kalacağız. Bunu net söylüyorum sana. Kesinlikle yapılmamız gerekiyor. Peki tamam tamam. Ne kızıyorsun? En azından bunu böyle bırakalım mı? Hayır, bu balığı geri küçültmemiz gerekiyor. Mavi ZoomZoom iksiri bunu halleder. Evet, kırmızı büyütüyor, mavi küçültüyor. İşe yaramalı. Biraz çok döktün ama işe yaradı. Balığımız eski hale döndü. Zoom zoom. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve çana basmayı unutmayın. ZoomZoom kanalında yeni çıkacak videoları kaçırmayın. Şimdi sıradaki videoyu seç.